Merhaba arkadaşlar. Bugün kaşarlı ay böreği yapacağım. Malzemelerim: yarım kilo kaşar, yarım demet maydanoz, bir su bardağı sıvı yağ, beş su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi arkadaşlar hamurumu yoğuracağım. Kontrollüce su katacağım. Evet arkadaşlar, hamurum oldu. Yumuşak bir hamur böyle gördüğünüz gibi. Şimdi on dakika hamurumu dinlendireceğim. Hamurum on dakika dinlendi. Şimdi hamurumu küçük küçük parçalara ayırıyorum. Şimdi böyle toparlı, toparlayacağım. Şu şekil. Şimdi arkadaşlar hamurumu açacağım. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şöyle küçük bir tabak boyutunda açtım. Şimdi içine harcımdan koyuyorum. Bir kaşık. Bu şekil. Her tarafına yayacak bir şekilde getiriyorum. Şöyle kapatıyorum. Arkadaşlar böyle bir çay tabak yardımıyla böyle etrafından dönüyorum. Ağız, hamurumun ağzını kapatıyorum. Fazla hamuru alıyorum. Bu şekil gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böreğimi açtım. Şimdi onları yağda kızartacağım. Tavamı ocağın üstüne koydum. Bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Şimdi sıvı yağımın ısınmasını bekleyeceğim. Yağım ısındı. Şimdi böreklerimi kızartıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pişti gördüğünüz gibi. Kabarık kabarık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreklerimi kızarttım. Şimdi içini açıyorum size. Gördüğünüz gibi böyle. Böreğimin son hali böyle. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeninizi unutmayın. Hoşça kalın.